Tamam.
Tamamdır. O şey de başladı. Video kaydı da başladı F dokuza basınca.
Ya kesersin.
İyi tamam, güzel. Ay yok, kesmeye gerek yok ya. Buradan başlarız. <clears throat> Herkese selam gençler. <laughs> Ben Batuhan ve bugün yanımda Blades namı değer Yunus Emre var. Bizim trollümüz.
Geldim sana şeyler. Aa, selamünaleyküm Akif sen.
Selam versene lan. Geldi geldi. Sağ olsun. <laughs> Evet, bugün Bedwars videosu çekeceğiz. Lanet bir Bedwars videosu. Ee, evet ben sadece Dragon Mania oynayan değilim. Ben Bedwars da oynuyorum. Ve köprü yapmada kendimi geliştiriyorum yani. Neyse, şöyle boş sohbetlere bırakıp birazcık ufaktan bir ciddi konuşsak. Bu arada yüz abone için çok teşekkürler. Yeni mikrofon sipariş edince arkadaşlar.
<laughs> Oğlum adamın ha tamam adamı da düşürdüm.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok.
Oha, yatağı da kırıldı lan, eledin.
Nereye? Ben elemedim. Yeşiller.
Lan biz kırmızıyız değil mi?
Evet.
Oğlum sen elemişsin işte.
Hayır.
Blades D R L öldürdü ve eledi bak.
Ö- öldürdüm sadece kanka, elemedim. Meğersem yatakları kırılmış.
Elendi elendi. Oğlum sen beni niye dinlemiyorsun ya? Buraya şimdi efekt koyayım mı böyle? Tüm böyle tüm insanlar böyle alnına vuruyor, şaplak atıyorlar kellerine. O efekti bulursam onu koyacağım.
Ben kel değilim ki oğlum.
Ya hayır, öyle değil. Böyle bir yandan böyle şey var ya. Of böyle ya, üf, neyse ya. Bulursam onu koyarım, videoda izlersin işte. Niye zorluyorum ki? Neyse arkadaşlar, evet. En son neden bahsediyorum lan onu bile unuttum.
Ardından adamların yatakları kırılmış.
Oho, Yunus Emre yani bro moment.
Ya senin yüzünden öldüm.
E, ağla o zaman. <laughs> Tu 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 tu. <laughs> Kafama oha otuz demir varmış lan adamın. Evet, yüz abone özel videosu yapacağım. <laughs> Bana gelmedi.
Yapacak bir şey yok kardeş.
Evet yapacağım ama mikrofon sipariş etmem lazım.
Ee, ve sipariş edemiyorum çünkü normalde geçen hafta sipariş edecektim ama kar yağdı. Hayır, bu kötü bir şey mi? İyi bir şey tabii ki de. Ama işte yani keşke yağmasa dediğimde oldu yani ufaktan. Ama yağdı, iyi oldu yani. Muhtemelen bir daha böyle yağmaz. Ama inşallah yağar yani. Bu da şey olacak. Ee, özel videoda böyle
Abi ya. Sağ tık atmadan blok koymaya çalıştım. Yine başladık.
kanka su almadan nereye gidiyoruz?
Her su alman gerekiyor ya.
Hakikaten ya. Ah! Bu arada açıklamayı düzelttim. Hedeflerimi falan yazdım. Yani yüz abonede ne olacak? beş yüzde, binde falan filan. İsterseniz onları kısaca bir özetleyeyim. yüz abonede özel video yapacağım. Zaten yüz abone geçtik bile. Hatta dediğimi hatırlamıyorum ama rekorumuzu da kırdık. on dokuz saatte attığım video ee, ya ne yapıyorsun Yunus?
Ufak ufak trollemeye başlıyoruz. Kanka maviler ee, şey yok.
Aynen.
Ha, etrafımız rahat ya şu an. Bir yeşiller var.
En son attığım Dragon Mania videosu on dokuz saatte yüz görüntülenmeye geçti ve on like aldı. Teşekkürler ve fark ettiyseniz yorumlarınızın hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama sizden ricam lütfen hani diyeceklerinizi tek bir şeyde yapın. Çünkü yorum kalabalığı oluyor. Mesela spamlamayın lütfen. Mesela ekledin mi mesela ekleyeceğim mi? Hani çok fazla müsait de olamıyorum.
Bozuk ya bu. <laughs> Hayır ben yapamadım, sen mi yaptın?
Oh tamam.
Ayıp ama.
<laughs>
Ay yaptım.
Evet.
Sen oradan git, ben öbür taraftan gideyim.
Her neyse böyleydi yani. yüz abone videosunu çekeceğim ama şimdilik mikrofon yani çok iyi olmadığı için.
İyi zümrüt var bu arada. Al. Bende altı tane var.
Aa, az. Gel Ender Pearl alalım.
Obsiden yapalım. Ay, yapmadık, öldük önceki oyun.
Aynen, beni dinleme, boşver. Aynen. Normalde önceki oyunda kayıt alacaktık ama Fraps'ı yanlış oradan indirdiğim için sorun oldu. Yunus geleceğim mi? Benim bloğum bitti ve griler geliyor.
Ve öldüm.
Griler geliyor, çabuk gel. Adam roket jump yaptı. Adam roket jump yaptı. Gitti bütün elmaslar. Zümrütler.
Adam atladı lan aşağı.
Oh.
Adam atladı. Tamam geldim.
Hayır, geri gelmedi şeyleri.
Aa.
Adam bırakmış her şeyini.
Kanka nereye atmış olabilir ki? At ya.
Aşağı.
Kendisi kendi bize ziyaret etmeli, kendisine ziyaret etmeli.
Aynen. Evet. Her neyse. Yani böyle yüz abone videosu gelecek, sakin olun. Ama yani çok Dragon Mania'dan patladığımı biliyorum. Ve o sen, sende Semavi Ejder var mı videosu dört bin izlenmeye ulaştı. Oh my God! Yani çılgınlar gibi izleniyor. Neden bu kadar sevdiğiniz Dragon Mania'yı bilmiyorum ama Dragon Mania'yı da bırakmayacağım.
Griler geliyor. Griler.
Neler? O zaman ufaktan bok yemeye başladık yani.
Ufaktan öldük. Öldüm. Her Batuhan senin yüzünden ya.
Ya benimle ne alakası var ya?
Adamda makro var, yoksa alırım. Adamda makro var, yoksa alırım.
Ya kankam adamda makro var, makro. Adam ateş topu attı önüme, ölüyordum. Şerefsiz, bu yapılır mı lan bana? beş tane T N T boşa gitti.
Yeni oyun, yeni oyun, yeni oyun.
Hani sen ufak bir geğirme oldu orada, onu kimse fark etmedi.
Ve <clears throat> oldu ama.
Fark eden varsa tüm cümle alem onu.
Lan videodayız. Ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu?
Değil mi yani? Yok ya. Daha ne diyeceğimi söylemedim yani. Üstü örtülü olarak söyledim yani. Örtülü anlam, anlayabiliyor musun? Ya adam ne ara çıktım buraya ya?
Ya yine <laughs> gökdelen savaşları yapılıyor. Oğlum adam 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 ov yaptık.
<laughs> Adam atladı lan.
Adam neden patlatamadım ya? Allah Allah.
Ölme lütfen.
Adamı aldım aldım. Bir tane daha mı geliyor Batuhan ama hani bir tık sıkıntılısın kardeşim.
Teşekkürler. Aynen aynen.
Adam adam kafama uçtu ya. Kardeşim hop hop attım onu da.
Ben diğerine... Ah! Of, atamadım ya.
Batuhan Beyzi iki kişi almış. Umurumda bile değil. Ay, hiç, hiç muhatabım bile değil.
Sen de üreticiye bensiz girmişsin ama olmuyor böyle ya.
Ne bileyim oğlum senin.
Motherfucker mısın? Ne yapıyorsun?
Ayıp oluyor bir de. <laughs> Ayıp oluyor bir de.
<laughs> Motherfucker'ı sansürlemesem olur, olur mu acaba? Olsun ya, ben işimi şey alacağım. Zaten o bok dediğim için ihtar yemiş. Ya ihtar demeyeyim de. İhtar ne daha...
Hayır.
<gasps>
Hop abi altıma ateş topu koyalım.
Ölürken elma yiyeyim bari.
Altıma ateş topu koyalım.
Abi benim bin bir güçle yaptığım yolu bunlar beş dakikada yok etmeyi biliyorlar ya. Ya öldürün şunları artık. Ne yapıyorsun? Sizinle gel bir röportaj yapalım. Gel şurada zümrüt ha- elmas havasında gel gel. Buraya gel. Geç karşıma. Otur. Evet, bugün sizinle röportaj yapacağım. Adınız ne?
Adım Abdullah Genç, soyadım.
Yunus Emre ottan giren.
Ee, evet. Bu videoya konuk olduğunuz için kaç like isteyeceksiniz?
Tam tamına on yirmi like. Tam tamına on yirmi like. Ya gelirse tamam o zaman hadi on dokuz buçuk.
yirmi like gelmez lan. Biraz düşür.
Ya gelirse tamam o zaman hadi on dokuz buçuk.
<laughs> Oğlum on dokuz buçuk ne?
Kardeşim
on dokuz like bir tane dislike mi olsun? Ne istiyorsun? Yok, yirmi like bir tane dislike alıyor. Neyse. Bu video ilk video olduğu için beş like istiyorum sizden. Eğer bunu da beğenirseniz devamını çekeceğim. Beğenmezseniz hepsini neyse.
neyse. Sen ban yiyoruz ya.
<laughs> Of ya, şuradaki elmaslara bak.
Sen ban yiyoruz ya.
Neyse gel gel. Gel hadi son bitiriş yapacağız. Kapak finali hadi.
Hey.
Kapak fotoğrafı yapacağım. Atla aşağı. Şöyle eğil. Ha, bak oraya, aynen bak. Tamamdır. Şu F iki basan. Tamamdır. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Burada da Ruski Yunus dans ediyor. Ruski!
Tamam hadi çok cıvıttın ha.
Tamam, ses şey bit, e, video bitti. Şimdi ses efektini durdurmam lazım. Oha, Ruski diye bağırdım yer öküz gibi şey olmuş.